İstanbul rüzgar rüzgar sevdiğim. Kah bir lodos denizlerden esen ılık ılık, kah ustura gibi bir deli poyraz. Bırak saçlarını rüzgarlarme İstanbul'un. Bu şehirde aşksız ve rüzgarsız yaşanmaz. İstanbul bulut bulut sevdiğim. Kimi beyaz mı beyaz, ince gül gibi. Kimi katran misali kapkara. Bulutları da insanlarına benzer İstanbul'un. İnanma sevdiğim, inanma bulutlara. İstanbul yağmur yağmur sevdiğim, Kah ince ince, kah bardaktan boşanırcasına. Hele bir yağmur yağmaya görsün, Ölürcesine yaşanır bu şehirde sevdiğim, Ve bir gün örünür yaşanırcasına. İstanbul deniz deniz sevdiğim, Bir çakır mavi, bir cam göbeği tuzlu su, üstünde irili ufaklı tekneler, kayıklar, yelkendiler, mavnalar. Kalleştir denizleri İstanbul'un sevdiğim İstanbul kadar. İstanbul kadeh kadeh sevdiğim, içtikçe içesi gelir insanın. Sarhoşluğu tutuşup yanmaya benzer ve bir gölgedir yalnızlık meyhanelerinde seninle dolaşır, seninle gezer. İstanbul şarkı şarkı sevdiğim Üsküdar'a gidersin hava güneşli Beklersin ada sahillerinde yağmur yağar Her dakika depreştirir derdini Köhne gramofonlar eski plaklar Nice güzeller nice şairler görmüş Artık kanık samış dertlerimize İstanbul her şeye alışık sevdiğim Yine de bütün mihnetleri bir yana sen yaşadıkça İstanbul ışık ışık sevdim